Efendim Facebook sayfamızdan bir soruyla karşı karşıyayız. Mustafa Özdemir sormuş. Radi Hocam merhabalar, ben Muğla Dalaman'dan Mustafa. Hocam her programınızı beğenerek izliyorum. Her programda mektup açarken çektiğiniz zorluğu ve sıkıntıyı görüp buna bir çözüm bulmak için günlerce düşündüm ve sonunda bir mektup açma makinesi yaptım. <laughs> Helal olsun ya. Helal olsun sevgili izleyenler. İşte iki yüz kırk küsür programdır beklediğim an. İşte bu öğrencilik, işte bu yardımlaşma. Helal olsun oğlum. Hocam deneme amacıyla bir zarf açmaya çalıştım fakat bu torna tezgahı görünümlü makinenin üç beş tane parmağımı yuttuğunu gördüm. Şimdi asgari ücretin zamsız tarifesinden yanınızda mektup açıcı olarak çalışmamı ister misiniz? Eğer onaylıyorsanız biri, onaylamıyorsanız ikiyi, çıkış için üçü tuşlayınız. Teşekkür ederim demiş Mustafa Özdemir. Sevgili evladım, benim tercihim operatöre bağlamak için sıfırı tuşlamak, sıfırı tuşluyorum oğlum. Ben sıfırı tuşluyorum çünkü ben sıfıra metaliye kurşun atan insanım evladım. Maalesef ki verecek param yok. Çok isterdim burada bir yancı olsun, bana mektup açsın fakat maalesef ki sıfırı tuşlamak zorundayım evladım. Sana da şimdiden geçmiş olsun inşallah. Tedavin güzel sonuç verir. Sakat işlerle uğraşma oğlum. Sakat işlere bulaşma.